Değerli Genel Başkanımızla yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir tarihinde hafif serin bir günde burada bu fabrikamızın başlangıcını yapmıştık. Şimdi de açılışını yapıyoruz ve Türkiye'nin en büyük ama aynı zamanda teknolojik olarak en modern tesislerinden birisini açmanın onurunu, gururunu yaşıyoruz.
Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek felsefesi içinde yaptığımız için bugün ülkeyi yöneten kişi Sayın İmamoğlu'nu eleştirdi. Hani dedi siz süt dağıtıyordunuz, nerede kaldı bu sütler? Oysa aylardır dağıtılıyordu. Ama o illa fakirleri dizeceksin, reklamını yapacaksın, sonra sütü vereceksin. Öyle düşünüyorlar. Biz öyle değil. Biz inancımıza, kimliğimize, yoksulun onuruna saygı duyan bir gelenekten geliyoruz. Adaleti sağlayacağız her alanda. Ekmekte de adalet, suda da adalet. Mahkemede de adalet, parkta da adalet. Kurda da adalet, kuşa da adaleti sağlayacağız. Sözüm sözdür, söz. Adaleti sağlayacağız.